Cennette, cehennemde. Ayrı alemler değildir. Hepsi aynı anda, belki de aynı mekanda yaşanır. Yaşadığımız dünyada. Dünyanın cehennemi biz insanların içine düştüğü çıkmazlardır. Kendimizle cebelleştiğimiz, kendi ellerimizle kendimizi hapsettiğimiz kafeslerimizdir cehennem. Ya cennet? O ise yakınınızda duran insanlarla olan ilişkilerinizle başlar, dünyanın tümüne uzanır. Eğer ki bu ilişki sorumluluk ilişkisi ise o zaman insan, insanı kurdu olarak değil, yurdu olarak görür. Şimdi bu hikayemizde cennet nerede, cehennem nerede? Dinleyin ve siz karar verin. Bağırış çağırışlar, çığlıklar inletiyordu yeri göğü. Bir ağlayış, bir yardım edin feryadı evin avlusundan sokaklara taşıyordu. Ama her nedense sokaktan yana bir kımıldanış yoktu. Muhtemelen yardım işini herkes birbirine havale ediyordu. Bir süreden beri o evden sesler çıkmaz oldu. Bu evin sakinlerini merak eden de yoktu. Belki de vardı fakat ne zamandan beri buz kesmişti de insanın yüreği. Henüz bir Allah'ın kulu avlusuna yağ tenekelerinden bozma bir kapı tutturulmuş olan bu eve adımını atmamıştı. Olandan bitenden çok sonraları bu yığma evlerden oluşan mahallenin muhtarının haberi olacaktı. İki gün sonra yaşananların tek şahidi yedi yaşındaki bir çocuktan öğrenecekti her şeyi. Tüm mahalleli. Fakat kıssadan hisse çıkarmak şöyle dursun, bir süre sonra yaşananlar sadece kadın cinayetlerinin istatistiklerinde bir veri, gazetelerde unutulup giden bir cinnet haberi olarak kalacaktı. Sahi kimler unutulup gitmiyordu ki? Fakat insanlar olan biten her hadiseden sonra daha güçlü bir aile olmayı beceremiyor, sosyal medya, televizyon, cahillik, hazperestlik yuva yıkmaya devam ediyordu. Evden iki naaş çıkarılmıştı. Elim hadiseden herkesin bir pay çıkaracak fakat perde arkasında olan biten sorgulanmayacaktı. Yuvaları yıkan, bir yıldızı daha kaydıran sebepler nelerdi? Bu soruyu psikologlar, sosyologlar soracak. Fakat aile kültürünü inşa eden temel yapı taşları maneviyat sorgusuz sualsiz göz ardı edilecekti. Yedi yaşında bir çocuktu Metin. Adı gibi olabilecek miydi? Travmatik bir olayın etkisinde kalmış, devletin koruyuculuğunda psikologlardan haftalarca terapi almıştı. Bir gün ansızın uzak köylerden birinden Metin'in akrabaları çıka geldi. Metin'i almaya geldik dediler yetkililere.
Gerekli işlemler yapılacak ve Metin yeniden bir aile sıcaklığına kavuşacaktı. Böylece bu onun ruh sağlığına katkı sağlayacaktı. Metin'i alacaklardı. Günler öncesinden kararlarını almışlardı. Alabilmişler veya almaya zorlanmışlar desek nasıl olur? Yahu hanım düşün bir yeğenlerini yaban yerde bir başına bıraktılar demezler mi? Ben el aleme şu Erdem ne vicdansız çıktı dedirtmem. Böylece Erdem vicdanına değil el aleme kulak vermiş ve eşiyle büyük şehrin yolunu tutmuştu. Kadercilik çok yanlış bir inanç biçimidir sevgili dostlar. Bu inanç bireye sen bir piyonsun veya sen rüzgarın oradan oraya savurduğu bir yapraksın diye fısıldar. Birey bu sesleri ben bir kader kurbanıyım diye anlar ve bundan sonra genellikle en basit yollardan birini seçer. Öz kıyım veya madde kullanımı. Metin geceleri bazen üstünü açıyordu bu yeni evinde ama üstünü örten yoktu. Bu yüzden üşüyor, yatağında büzülüp kalıyordu. Bazen, bazı zamanlar yatağına işiyordu ama onu uyandırıp ıslak şiltesinin kuruması için bir kenara kaldırdıktan sonra üstünü değişerek yanına yatıran bir anası yoktu. Bu sefer daha çok üşüyordu. Metin, yenge gözet beni diye bakardı oturduğu yer sofrasında. Ama yenge bir çocuğa bakmanın sadece karnını doyurmaktan ibaret olduğunu zannedenlerdendi. Metin'e ait her iş bir angaryaydı onun için. Amca ise kadın işi diye tek bir kere dahi desteklememişti eşini. Sabrı tavsiye etmek noktasında dahi varlığı belli olmayan bir amcaydı zavallı erdemsiz Erdem. Evin ilk çocuğu lise terkti ve onun aylak aylak gezmeleri babasının canına tak dedirtmişti. Oğul bir iş tutman gerek artık demiş ve oğlunu bir tesisatçıda işe vermişti. İkinci çocuk ise on bir yaşındaydı. O zaman zaman yaramazlık yapar, anasını bezdirirdi. Zordu. Bir de eltisinin oğlu eklenince yorgunluk da artıyordu haliyle. Metin çocuklarının dahi eğitimiyle alakadar olmayan bir amcaya ve kırk öğrenciye zar zor yeten bir öğretmene sahipti. Taşımalı eğitim vasıtasıyla vasat da olsa bir eğitim imkanına sahipti. Fakat eğitim hayatı çok uzun sürmeyecek, okula gitmeyi istemeyecek kadar ilgisini yitirecekti. Sevgisiz, başarı için motive edilmeyen ve bir rol modele de sahip olmayan çocuk bir süre sonra çoban oldu.
Fakat onun için sahiplenilecek şeyler değildi koyunlar. Bir süre sonra sürüden birkaç koyun kaybolunca işi elinden alındı. Başarı duygusunu yaşatan çocuğa en ufak çabalarını takdir edin, yoksa onulmaz bir çaresizlik sahibi olur ve bundan sonrası için hayatının tadı tuzu kaçar sevgili dostlar. Kaderci bir anlayış ancak sosyalleşme sürecinde oluşur. Metin yediğinin, içtiğinin karşılanması kaydıyla eti senin, kemiği benim hesabı şehirde bir tornacıda işe verildi. Metin ayak işlerine bakıyordu. Ustasının kaba üslubuna maruz kalıyordu. İki çay getir haylaz çocuk. Metin haylaz değildi ki. Etkilenmemişti bir kere, bu sıfatın kendisine yapıştırıldığını zannediyordu. Kalbi kırıktı Metin'in. Akşam başını yastığa koyarken yüreği yana yana ağladı. Kendimi tanıyamıyorum ben. Kimim? Uyku onu sarmalayıp yutana kadar zihni onu bu soruyla meşgul etmişti. Günler, haftalar geçiyordu. Metin on üç yaşındaydı. Amcası ayda bir olsa da yeğenine bir göz atıp dönüyordu köyüne. Bu arada Metin kaldığı muhitteki çocuklarla tanışıyordu. Bunlardan bazıları tiner, bazıları bali çekiyor, aynı zamanda sigara içiyorlardı. Bir zaman sonra yan dükkanın çırağıyla bu ekibin müdavimi oldular. Üzümler gün geçtikçe kararıyordu. Ekinlere dadanan çekirgeler gibiydi yanlış arkadaşlar. Gerçi onlar da sebeplerin sonuçlarıydı. Yoksa kendiliğinden kimse kötü örnek olamazdı. Kavruk tenli, sırık olan İhsan elindeki bali tüpünü torbasıyla Metin'e kafası hoşken uzattı. Metin sersemlemişken hiçbirini tanıyamazdı. Çünkü dalgın bakışlı bu arkadaşları kimliklerinden soyunuyordu. Her birisi bu yeni haliyle farklılaşmış olsalar da aslında yeni hallerinde beliren bir özellik aynıydı. Basit hazlar kaybedilenlerin telafisini sağlayamasa da ağırlığını hafifletebilir miydi? Yoksa yük taşımaktan nasır bağlamış o sırtlar bu defa hiç doğrulmamacasına yeni bir yükü mü omuzluyordu? Metin köprü altında elleri titreyerek İhsan'ın sözde ihsanına uzandı ve o da otomobil sesleri ve bir grup keş arasında burnunu torbaya gömüverdi.
Metin bir süre sonra kahkahalar atmaya başladı. Aldığı haz onu baştan çıkarmıştı. Bu onu ıstırap getirecek sürece götüren zehirli elma olabilirdi. Ne var ki insanların çoğu günlükçü kafası yaşıyordu. Bırak başka bir alemi düşünmeyi, yarın ne olacağını kestirmek umurlarında değildi. O an arzulanan ne ise ona ulaşılacak. Doruk his yaşandığında gerilim son bulacaktı. İşte Metin içinde saat böylece işlemeye başlayacaktı. Ustası Metin'e ustalık kazanması için torna başında beceriler kazandırmaya çalışıyordu. Ama son günlerde Metin'de bir hal vardı. Metin son zamanlarda pek unutkan olmuştu. Üstelik bu ne halse burnunu da çekip duruyordu. Oysa grip de değildi. Bazen de dikkatle kesmesi gereken malzemeyi dikkatle kesemiyordu. Usta bir şeylerden şüphelenmeye başlamıştı artık. kırk yıllık uysal Metin zaman zaman kendisine dik başlılık da ediyor, asi kesiliyordu. Metin tuvalete gideli çok olmuştu. Ustanın elinin altında tamamlaması gereken çok iş vardı. Zaman geçiyor fakat Metin ortaya çıkmıyordu. Usta en sonunda dayanamaz oldu. Tuvaletin kapısına dayandı. Metin, Metin diye seslense de cevap yoktu. İçeriden dışarıya gelen tek ses maşrapadan taşan suyun sesiydi. Ustanın da sabrı taşmıştı artık. Delicesine tuvalet kapısını vuruyor, küfürler savuruyordu. Sonunda kapı kilidinin dönmekte olan sesi duyuldu. Usta o sırada duraklayıp bir geri adım attı. Metin içeriden yalpalayarak çıkıyordu. Oğul, bu ne hal? Usta olan bitene kanaat getirmişti artık. Usta Metin'i yere yığılı vaziyette terk edip telaşla dükkandaki telefona sarıldı. Alo, alo, işte böyle Erdem kardeş. On dördüne gelmiş bir çocuğun düştüğü hal içler acısıydı. Bu resim en katı yürekli insanın bile yüreğini tüketecek cinstendi ama yok, biz insanlar zor durumdakilere sadece acıyoruz. Metin hastaneye kaldırılmıştı. Erdem hışımla vardı hastaneye, eşi Sevgiyle. Sonra yakasına yapıştı Müşfik ustanın. Emanete hıyanet ettin, bir çocuğa sahip çıkamadın dedi. Kendisi çok sahip çıkabilmiş gibi. Metin tedavi edilecekti. Komşu dükkanın çırağı ise işten epeydir ayrıldığı için ne hallerde olduğunu bilen yoktu. Bir gün ayrılacağını söylemiş, sonra da çekip gitmişti. Devlet Metin'e sahip çıkacak, tedavi giderlerini karşılayacak ve zor olsa da onu iyi edecekti. Allah'ın insan evladına yaşattığı imtihanlar çeşit çeşitli fakat hayat akıp giderken onlardan ders çıkaran insan da pek azdı.
Ben nasıl sürüklendiğimi bilmiyorum ama içimde bir boşluk vardı. Yalnızım dedi Metin kendisini dinlemekte olan psikoloğuna. Yalnızdı Metin, o talihsiz günde ailesini yitirmişti. Olayla ilgili anıları belli belirsiz kalsa da yaşadıkları mozaikleşmiş bir dehşet videosundan farksızdı. Hala o günün etkisini hissediyordu. Kronikleşen şey sevgisizlikti, ilgisizlikti. Metin bu sebeplerden madde bağımlılığı sürecine yuvarlanmıştı. Üstelik yuvarlandıkça büyüyen kar topu misali bu maddeleri tükettikçe tolerans kazanıyor, hep bir tık arttırıyordu maddeyi içine çekerek geçirdiği zamanı. Böylece tükettikçe tükeniyordu Metin. Dostça kalın.